Evet, Esselamu Aleyküm Rahmetullahi ve Berekatuhu arkadaşlar. Bugün inşallah Tecvid 2'ye göre idgam konularını işleyeceğiz. Biraz Tecvid 1'den farklı olarak idgam-ı mütecaniseyn, idgam-ı mütekaribeyn, idgam-ı misleyn konularını göreceğiz inşallah. O yüzden dediğim gibi tecvid ile alakalı çok farklı, yani tecvid 1 ile alakalı çok farklı bir idgam konusuna giriş yapmış olacağız inşallah. Şimdi <clears throat> yan yana gelen iki harf arasında nasıl bir ilişki söz konusudur? Bu soruyla kitabımız başlamış. Yan yana gelen iki harf taşıdıkları hareke, ait oldukları mahreç ve sahip oldukları sıfatlar bakımından incelenirse bu harfler arasında iki tür ilişkiden söz edilir. Yani arkadaşlar aldıkları, taşıdıkları hareke ile alakalı veya ait oldukları mahreçler veya ait oldukları sıfatlar arasında bakımından incelenirse biz bu harfleri, yani bu harfler arasındaki ilişkiden iki türlü söz edebiliriz. Nedir? Birincisi idgam, ikincisi izhar. Evet. Şimdi yan yana gelen iki harfin idgam bağıntısını işleyeceğiz. Yan yana gelen iki harfin idgam bağıntısını işleyeceğiz arkadaşlar. İki durum söz konusu. Yani iki harf yan yana gelirse ya iki harf de harekeli. Mesela yine matematik usulüyle gidelim. Harflerimize X ve Y diyelim. Ya iki harfim de harekeli olacak. Ya da arkadaşlar, ya da bu birinci maddemde. İkinci maddem ya da birinci harfim sakin olacak. İkinci harfim harekeli olacak. Fark etmez. İşte iki harfin harekeli olarak gerçekleştiği idgamlara biz kebir diyoruz. Biri sakin, biri harekeli olan gerçekleşen idgamlara biz ise sagir diyoruz arkadaşlar. Birinci maddemiz idgam, yani birinci konumuz idgam-ı kebir, yani büyük idgam. Arkadaşlar yani iki harekeli harf arasında gerçekleşen idgamı biz idgam-ı kebir diyoruz. Bizim kıraatimizde iki yerde var ama başka Kıraatlerde mesela bu örneği verebilirim. Adede sinin kelimesinde adde sinin şeklinde okunuyor. Adde sinin diye okunuyor. Tabi bu bizim kıraatimizde iki yerde var. Burada şunu bilin yeter. İki harekeli harf arasında gerçekleşen idgama biz idgam-ı kebir diyoruz. Biri sakin, biri harekeli harf arasında gerçekleşen idgamlara idgam-ı sagir diyoruz arkadaşlar. Evet, buradan da burayı da anladıktan sonra burada bir not düşmemiz gerekiyor. Asım kıraatinde, Hafs rivayetinde arkadaşlar sadece iki yerde var. İdgam-ı kebir sadece iki yerde var. Bunu da ekstra bilelim. İdgam-ı sagir'de ne demiştik? İlki sakin, ikincisi harekeli. Şurada sembolümüzü görüyorsunuz arkadaşlar. Şurayı. Nedir? Bu şekilde biri sakin, diğeri harekeli harfler arasında gerçekleşen idgama da biz küçük idgam yani idgam-ı sagir diyoruz arkadaşlar. Evet, aldıkları hareke bakımından incelediğimizde idgam-ı kebir ve idgam-ı sagir olarak ayırdık. Şimdi ise mahreç ve sıfat yakınlığı bakımından idgamları ayıracağız. Dört başlıkta et-temâsül, et-tecanus, et-tekarub ve et-tebâud şeklinde dört tane sıfat göreceğiz arkadaşlar. Yani dört tane idgam göreceğiz. Temasül yan yana gelen iki harfin mahreç ve sıfatlarının aynı olma durumu. Aynı, tıpatıp aynı olma durumu. Tecanüs ne arkadaşlar? Harflerin mahreçlerinin aynı ama bazı sıfatlarının farklı. Tekarup yani kariplikten yani yakınlıktan gelen <clears throat> mahreç veya sıfat yakınlığı durumudur. Yani mahreç ve sıfatları birbirine yakın olabilir. Mahreçleri uzak, sıfatları yakın olabilir. Mahreçleri yakın, bazı sıfatları uzak olabilir. Biz bu duruma da takarup diyoruz. Tebaut da arkadaşlar yan yana gelen iki harfin mahreçlerinin, sıfatlarının uzak olma durumu, farklı olma durumuna biz tebaut diyoruz. Her izhar aslında bir tebauttur diyebiliriz. Burada da kitabımız göstermiş. Misal aleyhim gayri men amile ve iz zeyyene. Yine buradaki bütün bağıntılarımız nedir? Tebauttur yani uzaktır birbirlerine arkadaşlar. Şimdi Tebaatı öğrendiğimize göre geriye kalıyor 3 tane idgam türümüz. Nedir? İdgam-ı misleyn, idgam-ı mütecaniseyn, idgam-ı mutakaribeyn. Arkadaşlar, hareke bakımından idgam-ı kebir ve idgam-ı sagir diye de ayırmıştık. Bunu hatırladınız. Mahreç ve sıfat yakınlığı bakımından da idgam misleyn, idgam mütecaniseyn, idgam mütekaribeyn olduğunu öğrendik. Şimdi arkadaşlar gelelim idgamlarımızın içerisine. İdgamlarımızın içerisine bir idgam-ı misleyn yani mütemasileyn. Nedir arkadaşlar idgam misleyn? Yan yana gelen iki harfin mahreç ve sıfatlarının tıpatıp aynı olması. Aynı olması. Yani bu iki harf arasında gerçekleşen idgama biz ne diyoruz? İdgam misleyn, yani misleyn buradan da tariften de anlaşılacağı üzere misil harfi demek. Yani kendisi gibi gelen aynı harf demek. İdgam-ı misleyin de iki gruba ayırıyoruz arkadaşlar. İdgam-ı misleyin sagir. Yani <clears throat> birincisi sakin, ikincisi harekeli gelen iki misil harfin oluşturduğu idgama biz idgam-ı misleyin sagir diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar vel yektub beynakum. Gördüğünüz gibi B'den sonra B harfi gelmiş. B'den sonra B harfi yani aynı misil harfi olduğu için idgam misleyin diyoruz. Birinci harfim sakin, ne demiştik matematik kuralıyla X, Y demiştik. Birinci harfim sakin, ikinci harfim fetha almış arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi birinci harfim dediğim B harfi sakinli, ikinci B harfim harekeli yani fetha hareke. O yüzden sagir mi kebir mi olur? Tabii ki sagir olur. O yüzden de vel yektub beynakum şeklinde idgam misleyin sagir var diyoruz. İkinci örneğimde gördüğünüz gibi rabihat ticaratuhum. Gördüğünüz gibi T harfim sakin. T harfimden sonra harekeli kesralı bir T harfi, iki misil harfi yan yana gelerek oluşturduğu, biri sakin biri harekeli olarak oluşturduğu idgamın adı da idgam misleyin sagirdir yine buradaki arkadaşlar. Şimdi idgam-ı sagir anlaşıldığına göre burada yine idgam-ı kebire bakacağız. İdgam-ı kebir arkadaşlar neydi kebir? İki harekeli harfin yan yana gelerek oluşturduğu idgamı biz idgam-ı kebir diyorduk. Peki idgam-ı misleyin kebir ne demek? Yani iki misil harfinin Harekeli olarak yan yana gelerek oluşturduğu idgama biz idgamı misleyin kebir diyoruz. İki tane örneğimiz var. Bunları ezberlemek zorundayız. Bu zaten bize Kur'an-ı Kerim'de yazılmış olarak veriliyor. Ama bu kelimelerin aslında bilmek zorundayız. Te'mennâ yani te'menuna idi bunun bakın nuna. Yani şuraya arkadaşlar ayrı ayrı alırsam nu, nu harfi artı N harfi. Gördünüz mü? Aynı misil iki harfin yan yana gelerek oluşturduğu idgamı biz idgamı misleyin kebir diyoruz. Te'mennâ ne oldu? Buradaki nun harfi bu harfe idgam oldu. Yine diğer bir kelime bakın arkadaşlar yana yazıyorum. Mekkeneni ne idi? Diğer harfim ni idi? Bakın iki harekeli harf arasında gerçekleştiği için kebir. Mekkeneni dönüştü. Mekkenni birinci harfim cezimli kılındı. Diğer harfe ne oldu? İdgam olundu. Evet, bu iki <clears throat> kelimeyi bilmek zorundayız arkadaşlar. Burada iki tane bir husus var diyor. Onu da hatırlatmakta fayda var. Gördüğünüz gibi ya harfinden önce ya meddi gelmiş. Bu gibi durumlarda diyor med harfiyle idgam olunmaz. Ellezî yu'adûn. Tamam. <clears throat> Kendinden önce kendi gibi bir ya meddi gelmiş ama med harfleriyle idgam olunmaz diyor. Veya yine şu kelimede isbiru ve sabiru gördüğünüz gibi vav'dan önce yine kendi gibi vav meddi gelmiş ama med iki med harfi ise kuralımız nedir? İlki med harfi ise idgam söz konusu olamaz. Evet, ikinci maddede ise arkadaşlar 28. ayet yani El-Hakka 28 ve 29'da burada bir sekte var. Maliye heleke sekte veya vakıf yaptığımızda burada idgam söz konusu değil ama bu iki ayeti birleştirdiğimde maliye heleke şeklinde birleştirdiğimde burada bir idgam söz konusu olacak. Hangi idgam? Tabii ki idgamı misleyin sağir olacak arkadaşlar. Ama sekte ve vakıf yaptığımda burada idgam söz konusu meydana gelmez. Evet, subhanekallahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etûbü ileyk.